Erdoğan'ı öfkeden çılgına çevirecek söz.
Bakın, size bir para göstereceğim. Kaç dolar, kaç altın yapıyor değil. Onu çok yaptık. Bizim belediye başkanlarımızı suçlayan Recep Tayyip Erdoğan. Bu parada imzası olan Merkez Bankası Başkan Yardımcısı şu anda dolandırıcılıktan tutuklu. Senin atadığın Merkez Bankası Başkan Yardımcısı. Hiç utanmıyor musun ya sen? Hiç sıkılmıyor musun ya sen? Yolsuzluk burada, burada. Merkez Bankası paramızın başındaki atadığı adam 100 milyon lira bankayı dolandırmış. Ama benim belediye başkanlarıma leke sürmek istiyor. Güya operasyon yapıyor beyefendi. Can Holding'e, bazı şirketlere. Kara para aklanıyormuş. Kara para vardı. Bilgi Üniversitesi'ni neden Can Holding'e verdin? Habertürk'ü satışını neden Can Holding aldı gerçekleştirdin? Bakın şu anda kara para operasyonu bir ceza yargılaması değil. Recep Tayyip Erdoğan'la bunların arasında ortaklığın giderilmesi davası. Paylaşamadıkları parayı uzlaşamadıkları kara parada ceza yargılamasıyla sorunu çözmek istiyor. Biz bunlara izin vermeyeceğiz. Asla izin vermeyeceğiz.